Komutan makamdan bayındır.
Evet komutanım.
Sen ne sırıtıyorsun lan?
Bugün büyük günah komutanım.
Sen nereden öğrendin oğlum? Kim söyledi lan sana?
Hepimiz çok heyecanlıyız komutanım. Vallahi yani bilmiyorum artık.
Lan siz var ya. Oğlum sırıtmasana.
Emredersiniz komutanım.
İyi. Hala sırıtıyor ya.
Darısı albayımın başına inşallah.
Komutanım.
Aa gel Kaan.
Siz de mi biliyorsunuz komutanım?
Neyi biliyor muyum?
Bilmiyor musunuz komutanım?
Yüzbaşım ne diyorsun sen?
Şükür.
Evlat iyi misin?
Şimdi, sağ olun, iyiyim komutanım. Biz bu akşam aslında komutanım hayırlı bir iş. Komutanım biz bu akşam Aslı'yı isteyeceğiz de. Eğer yanımda olursanız çok mutlu olurum.
Vay, çok sevindim. Sonunda harekete geçtin ha. Nihayet. Memnuniyetle, memnuniyetle gelirim.
Sağ olun komutanım.
Keşke Burak'la Turan da aramızda olsaydı şimdi. Onların da. Çok sevindim. Orada olacağım Kaan.
Sağ olun komutanım.
Senin tim de öğleden sonra izinli olsun, sana ayarlarsın.
Komutanım aslında ben onları davet etmedim ama.
Onlar davet dinler mi? Akşama hepsi damlarlar. Sana ayarla yine de.
Emredersiniz komutanım.
Vallahi komutanım, yani Serdar komutanım sağ olsun. Yani bize çok güzel kıyafetler aldı. Biz onları giyip geleceğiz.
Bayram abi. Hı. Bir dirhem iki çekirdek. Yani her time lazım böyle komutan. Ben yemin ediyorum.
Benim de hemen alışveriş yapmam lazım. Hem de çok acil.
Lan oğlum ya abartmayın işte ya. Altı üstü bir kız istemeye gideceğiz. Evde ne varsa giyin gelin akşam ya. Allah Allah.
İşte. Komutanım olur mu öyle şey?
Lan oğlum bir de para mı harcayacaksınız ya? Allah Allah.
Zevksizsin Bayram abi.
Onlar para mı harcar be? Bana ödetirler. Alçak şahsiyetsizler.
Günaydın.
Günaydın Teğmenim.
Ben, lan oğlum abartmayın ya, Allah Allah.
Akşam geliyorsun değil mi?
Hayır. Yani davet edilmedim.
Edin.
Neyse teğmenim.
Günaydın Teğmen'im.
Günaydın komutanım.
Ee Çiğdem ne yapıyorsun? Akşam geliyor musun?
Geliyor muyum komutanım?
E sen bu timin bir parçası değil misin? Geliyorsun tabii.
Sağ olun komutanım. Elbette gelirim.
Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.